Evet sevgili izleyicilerimiz, Çorum ilçesine bağlı Alaca, pardon Çorum iline bağlı Alaca ilçesine bağlı köy tanıtım programımızda Koçhisar Köyü üç kilometre, Örükaya Köyü yine beş kilometre şu tarafta bir köy. Kayabüvet Köyü on üç kilometre, Kuyumcu Saray on altı kilometre, Karacalar yirmi bir kilometre, Akçaköy yirmi üç kilometre. Evet, buradan Koçhisar, Örükaya, Kayabüvet, Kuyumcu Saray, Karacalar ve Akçaköy köyü gurbetçilerine sesleniyoruz. Sizler de ekrandaki iletişim numarasından bizlere ulaşıp köyünüzün tanıtımına sponsor olabilirsiniz. Evet, bize bir baba yiğit lazım. Baba yiğit kimdi? Köyün tanıtım ücretini karşılayan kişiye sponsor denir. Yani bizim baba yiğit dediğimiz. Bakalım iki, dört, beş. beş tane köyden ilk önce hangisinde? Ne diyorsun kameracı? altı tane mi? Olabilir yani. Birini arada yemişiktir. Ne olacak yani? Kameracı altı tane ise altı tane. bir, iki, üç, dört, beş. Bak beş tane. Evet, her şey şaka tabii ki arkadaşlar. altı tane köyden bakalım ilk önce hangi köyden baba yiğit çıkacak? Buradan bir baba yiğit arıyoruz. Ekranda şimdi bir tane baba yiğit döşünü bağrını yırta yırta ben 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 diyor. İşte bizim köyün baba yiğiti benim diyor. Köyün tanıtımını ben yaptıracağım diyen bir baba yiğit, buradan çığlıklarını duyuyorum. Evet, bu altı tane köyden bakalım ilk önce hangi köyden bir baba yiğit çıkacak?